Evet sayın izleyenler, Bilyoner Rakip Bul Ankara Ligi'nin bugünkü mücadelesi Adliye takımı ve Sportacus takımlarının mücadelesini izleyeceğiz. Sportacus takımı beyaz formasıyla bugün sahada. Le geldi orada. Şahin'den Şahin sol tarafa verdi Özay. Ondan geçmedi orada pas. Celil'de kaldı. Celil sert şutu. Çerçeveyi bulamadı, out. Gelişine şut denemesi orada sırlamadı Şahin. İyi döndü rakibinden. Şahin. Şut denemesi orada sırlamadı Şahin. İyi döndü rakibinden. Şahin. Kendi gidiyor, solda Mehmet var. Şahin karşısında Osman çekti soluna doğru şutunu attı. Çerçeveyi bulamadı Şahin, out. Döndü Alkan'dan sağ tarafa doğru. Burak. Burak tekrar Alkan'a doğru verdi. Önü kapalı Alkan'ın, iyi sıyrıldı orada Arda'dan. Arda uzaklaştırdı. Rakibe çarptırdı, out. Arda tekrar ortaya doğru. Yusuf bıraktı orada. Sol tarafa doğru Arda'ya doğru, Arda vurdu. Müdahale geldi Tezat'tan, korner. Top istedi. Mehmet kullandı. Arka tarafta Arda'nın gelişine vuruşu. Kaleci Umut. İlk hamle, ikinci hamle topun sahibi. İyi pas orada Burak. Karşısında Arda var. Burak dışarı Alkan'a doğru. Alkan önü kapandı, sıyrıldı rakibinden. Alkan çekti soluna doğru. Şutunu da attı. Çerçeveyi bulamadı Alkan, out. Uzun pas attı. İyi de bir pas geldi Burak'a doğru. Ters tarafta Celil top istiyor. Burak. Burak sıyrıldı Arda'dan. Açtı ayağından topu, out. Şahin. Sol tarafa Arda. Arda çekti sonra köşeye doğru plasesi, ikinci pozisyon direkten döndü. Tekrar Arda'da top. Arda bıraktı Mehmet'e doğru. Sportacus takımı serbest vuruş kullanacak. Tehlikeli bir nokta. Mehmet topun başında. Mehmet geldi. Mehmet vurdu. Harika bir gol attı Mehmet. Free kick'ten 90'a astı Mehmet. Takımını 1-0 öne geçirdi. Yusuf iyi kullandı. Arda'dan önce müdahale geldi, uzaklaştırdı. Top Celil'de kaldı. Celil. Celil, Şahin geldi, bozdu pozisyonunu. İyi de bir döndü orada Şahin. Şahin Yusuf'a iyi pas. Kalabalık geldi Sportacus takımı derken Yusuf'tan pas hatası geldi. Celil'de kaldı. Adliye takımı kontra atak yapacak. Celil çekti sana doğru. Celil sıyrıldı. Celil vurdu. Attı golünü. 1-1 oldu. Kontra atak.
Şahin dokundu Mehmet'e doğru Mehmet. Mehmet döndü vurdu Mehmet 2-0 yaptı. Söktü orada o noktada topu kazandı. Şutunu da çekti Mehmet. Kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydediyor. Sol tarafa doğru verdi. Celil uzak mesafe yerden. Kaleci Seda Berkay iyi uzandı o noktada. Kornere çeldi topu. Top oyunda tuttu. Adaşı Arda. Arda kendi gidiyor. Arda Yusuf'a verdi pasını, Yusuf çıkardı. Mehmet sert vurdu Mehmet. Çerçeveyi bulamadı. Out. Zan topu Mehmet'e verdi. Mehmet tekrar Şahin. Şahin vurdu. Kaleci kornere çeldi Umut. İyi geldi Sportacus takımı yine. Kaleci Umut'un müdahalesi, korner kullanacak. Oyunda tuttu Yusuf. Mehmet'in presi var. Mehmet. Top Alkan'da orada. Alkan. Top hala kendisinde. Alkan harika sıyrıldı rakibinden. Pas harika sıyrıldı rakibinden. Pasını da verdi. Celil. Celil uzak mesafe. Harika bir kurtarış Berkay'dan. Üst üste iki güzel. Tekrar Celil. Celil iyi pas orada. Burak'a doğru. Kaleci Berkay çıktı. Top yine Burak'ta. Burak vurdu. Müdahale geldi. Son anda korner. Kalabalık çıkma çabası var. Sportacus takımının Yunus'a doğru ver. Yusuf verdi pasını Arda. Çekti sana doğru. Kaleci Umut Mehmet'te kaldı. Mehmet çekti sonuna doğru. Mehmet vurdu. Müdahale geldi Umut'tan. Korner. Tek başına çekti sana doğru. Mehmet vurdu. Kaleci Umut ikinci hamlesi. Osman müdahale etti. Topu tuttu oyunda. Osman. Faul. Umut'un kontrolünde ileri doğru Celil'e pas oldu. Adliye takımı kontratak yapacak. Celil sıyrıldı. Celil verdi pasını. Sedat'tan önce orada Özay girdi. Kritik bir müdahale yaptı. Celil Burak'a doğru oynadı. Burak Celil'e verdi. Celil yerden vurdu. Direğe geçemedi. İkinci pozisyon. Burak vurdu. Bir kez daha Berkay. Üst üste pozisyonlar. Berkay izin. Mehmet topun gerisinde etkili vuruşları var o noktadan. İki kişilik baraj hazır. Mehmet vurdu. İyi düşündüğüne çerçeveyi bulamadı Mehmet. Out. Osman geriye doğru döndü. Hata geldi o noktada. Celil girdi araya, kazan topu. Celil pası Özay. O noktada yine müdahalesi var. Verdi Şahin. Şahin vurdu. Köşeye astı Şahin. 3-1 yaptı. Şahin'in golü, Sportacus takımı 3-1 yaptı maçta.
İki kişilik baraj var. Burak topun gerisinde. Burak bıraktı Celil'e doğru. Celil yerden vurdu. Müdahale geldi Arda'dan. Direği geçemedi Celil. Korner kullanacak. Yusuf. Yusuf kontra atağa geldi. 3'e 1 yakaladı Sportacus takımı Mehmet. Yusuf'a verdi Yusuf. Tekrar Mehmet. Mehmet vurdu. Attı golünü Mehmet. 4-1 yaptı Sportacus takımı. Celil girdi araya, kazandı topu. Celil yine kendi gidiyor köşeye. İyi bu şut düşüncesi Celil'in. Çerçeveyi bulamadı. Out. Arda Mehmet'e verdi. Şahin tek pas Arda'ya doğru, iyi bir pas. Arda arkasında Mehmet'e doğru Mehmet. Mehmet sol ayak bir gol daha atıyor Mehmet. Yine kalabalık geldi Sportacus takımı. Mehmet sol ayak köşeye yerden vurdu. 5-1 yaptı maçta skoru. Burak döndü vurdu. Önde kaldı. Burak vurdu. Burak da attı golünü. 5-2 oldu. Arda arda karşılıklı goller izledik. Özay. Verdi Arda'ya doğru. Arda çevirdi. Mehmet vurdu. Kendini unutturdu. O noktada Mehmet. 6-2 yaptı maçta skoru. Arka direkte unutturdu kendini Mehmet. Farkı tek. Harika vurdu Osman. Dar açıdan öyle bir vurdu ki kimsenin ummadığı noktadan 6-3 yaptı maçta skoru Osman. Son çizgide harika vurdu köşeye doğru. Fark. Haklı. Celil'de kaldı top Celil. Arda var karşısında, sıyrıldı orada Celil. Celil bir çalım daha attı. Verdi Osman'a doğru. Osman çevirdi. Celil dokundu, attı golünü. 6-4 oldu. Üst üste goller geldi Adliye takımından. Farkı 2'ye indirdi.
Köşeden vurdu Mehmet. Bir gol daha attı Mehmet. 7-4 yaptı Mehmet maçta skoru. Dar açıdan güzel vurdu Mehmet. Önce top Şahin. Geriye doğru Arda. Arda sıyrıldı iki kişinin arasından, verdi Şahin'e doğru. Şahin'in plasesi köşeye doğru. Şahin de bir gol atıyor. 8-4 oldu. Tekrar 4'e çıkardı farkı Sportacus takımı.